Ha o Allahu Teala'yı kızdırmak için kendilerini razı ettiğiniz kişiler var ya, ticaret arkadaşınız olsun, iş yerindeki patronunuz olsun, akrabalarınız olsun. Vallahi kabirde size fayda veremezler. Mahşerde size fayda veremezler. O yüzden bak ne demiş? Vafikil hakka azze ve celle fil halqi. İnsanların hususunda Allah'a muvaffakiyet göster. Allah'a razı et. Ama insanları razı etmek için Allahu Teala'yı gücendirme. Kırılan kırılır. Onarılan oranılır, razı olan olunur, olmayan olmaz. Yani bizim Urfalıların tabirinden böyle bir durum karşınıza geldiği zaman söyleyeceğiniz şey bel cehennem, bel cehennem. Sen bana Allah'ın asiliğini dayatıyorsun akrabam, ustam, patronum. Allah'a karşı gelmemi bana dayatıyorsun. Bel cehennem. Ne demek? Cehenneme kadar yolun var. Yallah. Ruh. Yallah. Kırılan kırılır. Onarılan onarılır. Şunu da iyi bilin. Peygamber olsanız, bakın peygamber olsanız kesinlikle herkesi memnun edemezsiniz. Peygamber dahi olsanız. Nerede kaldı ki peygamber değilsin? Sahabe olsan herkesi memnun edemezsin. Nerede kaldı sahabe değilsin? Ahmet'i memnun edersin, Mehmet sana kızar. Mehmet'i memnun edersin, Halil'i sana kızar. Var mı içinizde ben herkesi memnun edebildim diyen? Evdeki hanımımı memnun edebildim diyen, çocuğumu memnun edebildim diyebilen, ya 12 saat çalışan patronumu memnun edebildim diyen var mı? Efendimiz buyurmuş, insanları memnun edebilmek ulaşılamaz bir zirvedir. Ulaşılamaz bir zirve. Onun için kırılan kırılır, boş yer. Allah Allah olsun, gerisi boş, kafa yorma. Allah var, gam yok. O olsun, gerisi boş. Ben bunu biliyorum. Sekerata geldim mi onun rızalığına göre hareket etmişsem ben biliyorum beni memnun eder. Rahmet meleklerini gönderir. Der gidin kulumun ruhunu yumuşak böyle hamurun, kılın hamurdan çıktığı gibi alın. Güzel pamuklu gümüş tepsilere koyun. A'lay illiğine götürün. 7 kat kökü dolaştırın. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe yap. Ne dedi? İnnellezîne kâlû rabbunallahu thumme istekâmû. Rabbim Allah'tır diyen sonra istikamet üzere, onu razı etmek üzere giden tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahsenû. Rahmet melekleri onun yanına iner sekerat zamanı, ona dersen de sana korku da yok, hüzün de yok. Ve ebşirû, onu müjdelerler. Bil cennetilleti kuntum tuadun. Vaad olunan cennetle onu müjdelerler. Bunu nereden öğreneceğiz? Rabbil alemine muvafakatı. Hazreti Şeyh diyor ki teallemu muvafakatil hakki azze ve celle min ibadi salihinel muvafikin. Ona muvaffakat etmeyi, yani onu nasıl razı edebilirsiniz? Onu razı edebilmeyi, onu razı etmiş olan salih kullarından öğrenin. Evliyaullahların, ulemaların peşinden gidin. Meşayihlerin peşinden gidin. Seydaların peşinden gidin. İlmiyle amel edenlerin peşinden gidin.